Bu videoda probiyotikler ve prebiyotikler hakkında bilmeniz gereken her şeyi konuşacağız. Videonun sonunda probiyotik ve prebiyotiklerin ne olduğunu, aralarındaki farkları ve genel sağlığınıza nasıl katkı sağladıklarını öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle probiyotik nedir? Probiyotikler vücudumuza faydalı etkiler sunan canlı mikroorganizmalar, yani yararlı bakterilerdir. Bu bakteriler bağırsaklarımızda yaşarlar ve sindirim sistemimizin sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olurlar. Probiyotiklerin ana işlevlerine beraber göz atalım. İlk sırada sindirim sağlığı geliyor. Probiyotikler bağırsaklarımızdaki zararlı bakterileri dengeleyerek sindirim sisteminin daha iyi çalışmasını sağlar. İkinci olarak bağışıklık sistemi. Bağırsaklarımızdaki probiyotikler bağışıklık sistemimizi destekleyerek hastalıklara karşı direncimizi arttırır. Aynı zamanda probiyotikler besinlerin emilimini kolaylaştırır. Özellikle B vitamini ve K vitamini gibi vitaminlerin vücutta daha iyi kullanılmasını sağlarlar. Probiyotikler birçok fermente gıdada bulunur. En bilinen probiyotik kaynakları yoğurt, kefir, lahana turşusu, kimçi ve kombuçadır. Her gün bu gıdaları tüketmek sindirim sağlığınız için büyük faydalar sağlayacaktır. Şimdi prebiyotiklere gelelim. Prebiyotikler probiyotik bakterilerin besinidir. Yani probiyotiklerin sindirim sistemimizde çoğalıp sağlıklı kalabilmeleri için ihtiyaç duydukları gıda maddeleridir. Prebiyotikler genellikle sindirilemeyen liflerden oluşur. Bu lifler bağırsaklara ulaştığında probiyotik bakteriler tarafından fermente edilir ve bu sayede probiyotiklerin çoğalmasını sağlar. Prebiyotiklerin vücuda sağladığı faydaların başında sindirim sisteminin düzenlenmesi geliyor. Prebiyotikler probiyotiklerin büyümesini teşvik ederek sindirim sisteminin dengeli çalışmasını sağlar. Aynı zamanda mineral emilimini artırırlar. Özellikle kalsiyum, magnezyum ve demir gibi minerallerin bağırsaklardan emilimini kolaylaştırırlar. Prebiyotiklerin de bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkileri bulunur. Bu lifler bağırsaklarımızdaki yararlı bakterilerin çoğalmasını teşvik eder. Böylece vücut hastalıklara karşı daha güçlü hale gelir. Peki prebiyotikler neler? Soğan, sarımsak, muz, kuşkonmaz, pırasa ve enginar en iyi prebiyotik kaynaklarıdır. Bu besinler de düzenli olarak tüketildiğinde bağırsak florasının sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Probiyotik ve prebiyotik arasındaki en temel fark probiyotiklerin canlı bakteriler olması, prebiyotiklerin ise bu bakterilerin besin kaynağı olarak kullanılan sindirilemeyen lifler olmasıdır. Probiyotikler vücuda dost bakterileri eklerken prebiyotikler bu bakterilerin büyüyüp çoğalması için bir ortam sağlar. Bu nedenle her iki besin öğesini de birlikte almak sindirim sağlığımız için en ideal yaklaşım olacaktır. Biraz daha basit bir örnekle açıklayayım. Probiyotikleri bitkiler olarak düşünün. Prebiyotikleri ise bu bitkilerin büyümesi için gerekli olan toprak ve gübre gibi düşünün.
Sağlıklı bir bağırsak florası için bu ikisinin bir arada bulunması gerekir. Probiyotik ve prebiyotiklerin sağlık üzerindeki genel faydalarına bakacak olursak ilk sırada kilo kontrolü geliyor. Sağlıklı bir bağırsak florası metabolizmayı destekler ve kilo kontrolüne yardımcı olur. İkinci sırada mental sağlık var. Bağırsaklar ve beyin arasında önemli bir bağlantı var. Bu bağlantıya gut-brain axis denir. Araştırmalar probiyotiklerin ruh hali ve zihinsel sağlık üzerinde olumlu etkiler yapabileceğini gösteriyor. Aynı zamanda enflamasyonu azaltırlar. Prebiyotik lifler bağırsak florasındaki iyi bakterilerin çoğalmasını sağladıkça bağırsaklardaki enflamasyon da azalmış olur. Diğer bir faydası kan şekeri seviyelerini düzenlemesi. Probiyotikler kan şekerinin dengelenmesinde de etkili olabilir ve tip 2 diyabet riskini azaltabilir. Bu sağlık yararları probiyotik ve prebiyotiklerin birlikte kullanımının vücuda sağladığı faydaları gösteriyor. Dolayısıyla sağlıklı bir yaşam tarzı için bu ikisini de bir arada beslenmenize dahil etmemiz önemli. Peki günlük beslenmenize daha fazla probiyotik ve prebiyotik eklemek istiyorsanız ne yapmalısınız? İşte bazı ipuçları. İlk olarak fermente gıdalar tüketin. Her gün bir porsiyon yoğurt veya kefir tüketmek probiyotik açısından çok faydalıdır. İkinci sırada lifli gıdaları tercih etmek geliyor. Salatalarınıza soğan ve pırasa ekleyebilir veya kahvaltılarınıza muz ilave edebilirsiniz. 3. Dengeli beslenin. Sadece probiyotik veya prebiyotik odaklı değil, dengeli bir beslenme düzeni oluşturun. Protein, karbonhidrat ve yağ dengesine de önem verin. 4. Takviye kullanın. Eğer yeterli probiyotik veya prebiyotik alamıyorsanız takviyelerden faydalanabilirsiniz. Ancak bu tür takviyeleri kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Özetle probiyotikler ve prebiyotikler sağlıklı bir sindirim sistemi ve genel sağlık için oldukça önemli. Günlük beslenmenize bu iki besin öğesini dahil ederek bağırsak floranızı güçlendirebilir ve sağlığınıza uzun vadeli katkılar sağlayabilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı bir bağırsak sağlıklı bir vücut demektir. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.